Sevgili gençler, herkese merhaba. Bu dersimizde kalıtımın genel esasları ve bazı kalıtım terimleri üzerinde duralım. Konuyu bir anlamaya çalışalım. Kalıtım konusu TYT'de kesinlikle çıkan bir konu ve anlaşıldığında gayet pratik, gayet zevkli, eğlenceli de bir konu aynı zamanda. 1860'lı yıllarda bilim insanı Gregor Mendel, kalıtımın babası olarak kabul ediyoruz. Bezelyeler üzerinde yaptığı melezleme yani çaprazlama çalışmaları kalıtım ile ilgili yapılan ilk bilimsel çalışmalar arasında yer almaktadır. Yaptığı genetik ile ilgili araştırmalarda neyi kullanmıştır? Bezelyeyi kullanmıştır. Peki neden bezelyeyi kullanmıştır? Çünkü bezelye çok çabuk çoğalır. Her nesilde çok sayıda yavru verir. Yapay döllenmeye uygun. Dişi ve erkek organları aynı çiçek üzerinde bulunduğu için kendi kendini dölleme özelliği var. Gözle görülebilen ve bireyden bireye farklılık gösteren tohum çeşidi, tohum rengi gibi farklı özellikleri, çeşitli özellikleri nedir? Vardır diyoruz. 1902 yılında Theodor Boveri, Mendel'in kalıtım faktörü dediği genlerin kromozomlar üzerinde bulunduğu, hani bir kromozomu çizersek bu bir ne olarak adlandırılıyor? Kromozom olarak ne yapılıyor? Adlandırılıyor. Kromozomların üzerinde ne var? Genler var. Hatta bu kromozomların üzerinde genlerin bulunduğu bu bölgelere de ne ismini vereceğiz? Lokasyondan gelsin aklınıza. Lokus ismini ne yapacağız? Vereceğiz. Ve genlerin kromozomlar üzerinde bulunduğunu ve onlarla birlikte, yani kromozomlarla birlikte taşındığını ortaya koymuş. 53 yılında meşhur Watson ve Crick tarafından da DNA aydınlatıldı ve bu DNA'nın aydınlatılmasıyla genetikle ilgili çalışmalar ne yapıldı? Hız kazanmıştır diyoruz. Daha sonra 2003 yılında bildiğiniz gibi İnsan Genom Projesi tamamlandı. İnsan Genom Projesi'nde ne oldu? Genlerin içinde bulunan, genleri oluşturan, DNA'mızı oluşturan bu neyler? Nükleotitlerin sıralaması ne yapıldı? Belirlendi diyoruz. Şimdi genel kavramlara bakalım. Kalıtım nedir? Canlıların sahip olduğu özelliklerin nesilden nesile aktarılmasına ne ismini verilecek? Kalıtım ismi verilecek. Genetik ise bu kalıtsal özelliklerin genetik özellikleri nasıl ortaya çıktığı, yavru döllere nasıl aktarıldığı, genlerin yapısını, işleyişini inceleyen bilim dalı ise genetik olarak isimlendirilir. Canlılar arasında çeşitlilik gösteren, nesilden nesile aktarılan ve bireylerin sahip olduğu niteliklerden her biri ne olarak isimlendirilecek? Karakter olarak isimlendirilecek. Burada karakterden kastımız nedir? Örneğin göz rengidir. Örneğin saç şeklidir, saç rengidir. Bu gibi özellikler ne olarak isimlendirilecek? Karakter olarak isimlendirilecek diyoruz. Bir karakterin her bir farklı tipine ise ne ismini vereceğiz? Özellik diyeceğiz. Şimdi karakterimizde mesela göz rengi. Göz renginde ne var? Bir gözlerin renkli olma durumu, bir de kahverengi olma durumu. İşte bunların her bir farklı tipi ne olarak isimlendirilecek? Özellik olarak isimlendirilecek.
DNA'nın üzerinde yer alan belirli bir kalıtsal genetik özelliği şifreleyen birimlere gen adı verilir. Gen de bir sürü nükleotitin birleşmesiyle oluşmuştur diyebiliriz. Bir sürü nükleotitten oluşur. Biri anneden biri babadan gelen aynı karaktere etki eden genlerin her birine ise ne isim verilecek? Alel ismi verilecek. Az önce de söylemiştik. Genlerin kromozomlar üzerinde bulunduğu bölge ne olarak isimlendirilir? Lokus olarak isimlendirilir diyoruz. Burada alel kelimesi de bizim için çok önemli olacak. Birazdan da homozigot, heterozigot tabirlerimizi öğreneceğiz. Bir canlıda bulunan genlerin tamamına genotip ya da bir diğer deyişle genom adı ne yapılır? Verilir. <clears throat> Canlıların dış görünüşünde gözlenebilen ya da ölçülebilen özelliklerde fenotip olarak isimlendirilir. Yani genotip etkisiyle ve çevre şartlarının etkisiyle oluşan dış görünüş ne olarak isimlendirilecek? Fenotip olarak isimlendirilecek. Dış görünüş fenotip. Genlerse bir canlının sahip olduğu genlerin tamamına ise genom ya da genotip diyeceğiz. Bir karakterle ilgili genin aynı alellerine sahip canlılara homozigot ismini vereceğiz. Şimdi biliyorsunuz genler harflerle sembolize edilecek. Bu harfler aynı harf zaten aynı harf olacak bir özellik için. Örneğin göz rengi için ne yapacağım? Bir harf seçeceğim. Örneğin A harfini seçtim. İkisi de büyük büyük olduğunda bakın biri anneden biri babadan geliyor. Bunların her birine ne ismini vereceğiz? Alel ismini vereceğiz. Bunlar, bu aleller birbirinin aynısı olduğu için ne ismini alacak? Homozigot, eş zigot ismini alacak. Bakınız biri küçük, diğeri de küçük olduğu zaman biri anneden biri babadan. Aleller birbirinin aynısı mı? Evet aynısı. O zaman nasıl isimlendireceğiz? Homozigot olarak isimlendireceğiz. Ama bir karakterle ilgili genin farklı alellerine sahip canlılara ise heterozigot. Yani biri büyük, biri küçükse buna da ne ismini vereceğiz? Heterozigot ismini vereceğiz. Heterozigot durumda canlının fenotipinde etkisini gösteren alele baskın alel ya da bir diğer deyişle dominant diyeceğiz ve neyle gösterilecek? Büyük harfle gösterilecek. Gene heterozigot durumda etkisini gösteremeyen ve sadece homozigot durumda etkisini gösteren alele de çekinik ya da diğer adıyla resesif alel diyeceğiz. Şimdi bir örnek yapalım. Örneğin karakterimiz ne? Göz rengi karakteri. Bunun bir baskın aleli var. Bir de nedir? Çekinik aleli bulunmakta. Göz rengine G dersem baskına büyük harfini vermek zorundayım. Büyük G, çekiniğine de küçük harfini vermek zorundayım. A dersem baskınına büyük A, çekiniğine de küçük A. Bir canlı bir özellik bakımından 3 durumda olabilir. Ya homozigot baskındır, ya homozigot çekiniktir ya da heterozigot baskın olarak karşımıza çıkar. Aleller birbirinin aynısı, ne diyeceğim? Homozigot.
Bu da aleller birbirinin aynısı. Buna da ne diyeceğim? Homozigot diyeceğim. Aleller birbirinden farklı. Buna ne ismini vereceğim? Heterozigot ismini vereceğim. Ama bakınız, aleller birbirinin aynısı ama ikisi de büyük. O zaman bu nasıl isimlendirilecek? Homozigot baskın olarak isimlendirilecek. Aleller birbirinin aynısı ve ikisi de küçük. Homozigot ve ne diyeceğiz? Çekinik ismini vereceğiz. Biri büyük biri küçükse buna da heterozigot baskın ismini ne yapacağız? Vereceğiz diyoruz. Olasılık ilkeleri, Mendel'in çalıştığı ilkelere bakalım. Mendel'in bezelyelerle yaptığı çalışmalarda başarılı olmasını sağlayan faktörlerden birisi de olasılık ilkelerini doğru biçimde kullanması. Bakın, şansa bağlı bir olayın bir defa denenmesinden elde edilen sonuç daha sonraki denemelerde elde edilen sonuçları ne yapmaz? Etkilemez. Bağımsız olayların sonuçları da bağımsızdır. Örneğin sen ne yaptın? Parayı havaya attın. Yazı gelme olasılığı da 1/2. Tura gelme olasılığı da 1/2. Bu olayı ne kadar gerçekleştirirsen gerçekleştir, her defasında yazıda tura da gelme olayı nedir? %50'dir. 100 defa attın. 101.'ye atıyorsun. 101. dediğinde de yazı ya da tura gelme ihtimali nedir? 1/2 yani %50'dir diyoruz. Yani bağımsız olayların sonuçları önceki 100 olay ve 101. olay nedir? Birbirinden bağımsız. 101. olayla 100. olay ne yapmaz? Birbirini etkilemez diyoruz. Şansa bağlı iki bağımsız olayın aynı anda gerçekleşme olasılığı ayrı ayrı gerçekleşme olasılıklarının nedir? Çarpımına eşittir. İki paranın ikisinin de aynı anda tura gelme olasılığı. Birinci paranın tura gelme olasılığı 1/2, ikinci paranın da tura gelme olasılığı 1/2. Bunları çarparsak ne olur? 1/4 olur. Aynı anda 3 paranın tura gelme olasılığı, üçüncü paranın da tura gelme olasılığı 1/2. Ne yapacağız bunları? Hepsini çarpmak zorundayız. Şansa bağlı bir olay iki ya da daha fazla yolda gerçekleşiyorsa bu olayın olma olasılığı bağımsız olma olasılıklarının neyidir? Toplamıdır diyeceğiz. Yani aynı anda iki paradan birincinin tura ikincinin yazılı gelme olasılığı 1/4'tür. Çünkü birincinin tura gelme olasılığı 1/2, ikincinin yazı gelme olasılığı o da 1/2 eşittir. Ne yaptı? Bunları çarptık. 1/4 yaptık. Birincinin yazı ikincinin tura gelme olasılığı o da 1/4'tür. Aynı anda iki paradan birinin yazı diğerinin tura gelme olasılığı ise aynı anda iki paradan birinin yazı birinin tura gelme olasılığı bu iki olasılığının neyine